Hayırdır? Sana bir daha buraya gelmeyeceksin demedim mi?
Maçı iptal etmemiz gerekiyor Tansel. Haberleri gördün sen de. Fırat'ın sağlık sıkıntıları var. Bu maçı çıkaramaz.
Hiç yorma kendini boşuna. Haberim var. Basına yansımadan önce Suna'yla konuştuk. Anlattı durumu.
E tamam. Madem mevzuyu biliyorsun, açık olacağım o zaman seninle. Fırat bu maça çıkmayacak.
Ne bu? Emir mi?
Rica diyelim. Ya da iş ortağından milyonluk bir teklif.
Ne Kafkasmış arkadaş. Bir yanda Suna, bir yanda Elisa. E bana geleceğiniz ona gitseydiniz keşke, ikna ederdiniz belki. Dur dur dur, tahmin edeyim. Zaten gittiniz değil mi? Ama bir türlü ikna edemediniz. Yanlış mıyım?
Dalga geçmeyi bırak Tansel. Fırat bu maça çıkmayacak. Eğer çıkarsa depodaki parayı da unut, ateşkesi de unut.
Hadi abi hadi. Hadi Kadri abi hadi. Hadi abi hadi biraz çabuk ol.
Ya Richie senle takılmak yemin ediyorum at üstünde avantür macera filmi gibi ya. Heyecanla izliyorum yani.
Hadi abi hadi işimiz var. Hadi Kadri abi.
Ben de onu diyorum işte. Ne işimiz var bizim burada?
Gel abi gel içeride öğrenirsin. Kolay gelsin.